Bugün biraz canlı canlı çekeceğim. Sabah saati yedi. Burada Türkiye gibi bir karanlık. Hava böyle. Şimdi işe gideceğim. Mümkün olduğu kadar canlı canlı çekeceğim. Bakalım. Şu anda trene yetişmeye çalışıyorum ben de. Ee, şu an tren bekliyorum. Belki on dakika falan beklemen gerekiyor. İş yerine varmak üzere. Şimdi buradan check-in yapamıyorum. Bugün bir uzak yere gidecekmiş. Onun için bayağı arabayla arabayla zaman geçireceğim yani böyle. Çok sıkıcı. Neyse. Ee, çıkışta yine böyle çekmeyi başlayacağım. これですね。これと、あ、待てよ、充電してなかったな。まず充電しないといけないです。やべえ。よし、ここまで準備しました。Şimdi hazırlık yaptım. Böyle her taraf kamera koydum. Belki bir şeyleri çekeyim falan diye. Ondan sonra yani ha, şimdi başlamak lazım. Çünkü boya da doldurdum. Yani kurumadan şeye başlayacağım. Günaydın. İşte bugün erkenden gidiyorum işe. Ha, karanlık. Okey. Herkes bu saatten gidiyor. Herkes derken de çoğu insanlar bu saatten gidenler oluyor.
Ee, geçenlerde söylediğim gibi şimdi spor salonuna gideceğim. Ee, burada spor salon benim gittiğim yere e, şey McFit. Yani burada da şey McFit var. Yani biliyorsun Türkiye'de de McFit var. Ee, bak yine kolonya. Bak ben çok kolonya seviyorum. Kolonya. Ondan sonra e, şimdi e, hazırlık yapıyorum. E, yine terleneceğim diye. Ama bunu iş yerinde de giyiyorum ya bunu. Farklı bir şey mi giysem ya? Ya evet ya, ben farklı bir şey giyeyim ya böyle. Dur bir dakika kapatayım falan şey yapacaktım. Ya özellikle şunu yapmaya çalışıyorum. Yani e, işe giderken de bu hafta sonundaki giyimleri farklı olmaya çalışıyorum. Çünkü yani böyle hafta sonları de hafta içinde giydiğin şeyleri giyindiğin zaman şey oluyor. Yani değişik bir şeyler olmuyor. Yani böyle zaten değişik bir hayatım olmadığım için sadece kıyafetle bile değişik bir şeyler yapayım diyorum. Neyse şimdi spor salonuna gideceğim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi McFit. Şimdi böyle. Burası benim oturduğum yeri. Ee, daha kendi evini tutamadım. Böyle gidiyorum. Sonra dışarıda benim şu bisiklet var, bu turuncu. Bu daha önce aramıştım. Bunda spor salonuna gideceğim. Okey. Şey ayarlamıştım böyle. Ee, telefonda şey koyuyorum şu anda. Bisiklete koydum. Şu anda nerede varacağım bilmiyorum. Araba geliyor bir de. Aslında benim buradan gitmemek lazım. Çünkü yaya, yaya buradan gitmemek lazım. Bilemedim ki. Oh, oh, oh. Şöyle geçeyim ya. Şu anda dışarıda dokuz derece ya da on derece mi? Ee, bisikletle spor salonuna gidiyorum. Ee, şey, beni vurmamak için dikkat etmek lazım. Cumartesileri çok kalabalık oluyor ya bu merkezde.
Arabaları falan böyle. İnsanlar dışarı çıkıyor alışveriş falan. Ya büyük şehir sevmiyorum. Çok kalabalık olacağım için. Böyle geçmemek lazım. Çok kalabalık bölgeye geldim ya. Ah. Şimdi bisiklet park edeceğim. Ondan sonra şu kalabalığı göstereyim size. Bayağı kalabalık. Benim şu aletleri çalınabilir. O yüzden çıkartacağım. Biliyorsunuz şu kalabalığı. Yani istikrar gibi değil de yine de kalabalık şey var. Ee, spora gideceğim şimdi. Ya, cumartesi sevmiyorum ya. Gerçekten. Çok insanlar var. Yanlış ayakkabıyla geldim ya. Of. 今日は土曜日か知らないけど、あんまり人がいないんでね。まずはこれから。もうスニーカーなんでね、これでやるしかないですね。Yanlışlıktan bu. Ben spor ayakkabı giymeyi unuttum ve insanlar da fazla yok. Yürüyüşe başlayayım ben de. Aa, şuraya telefon koyayım. Evet, şimdi birazdan spor bitecek. Bak, şu kadar kalori yaktım. Okey bugün. Şimdi bitti spor. Oh. Yoruldum. Şu kalabalığa bak ya. Şimdi ben bisiklet geri döneceğim. Ano, burada ayakkabıcı vardı. Ben bir daha buraya gelip bir şey alayım ya. Şu ayakkabılarını alayım. Cumartesileri çok erken kapanıyor dükkanlar. Şu an saat beşi. Spordan çıktım. Bir şey arayacaktım da. Zaten bugün ayakkabı böyle geldim. Bak. Onun için başka zaman geleyim ya. Şurada için sabun vardı. Ondan sonra böyle bir şey de arayacağım. Bulaşıkları deterjanla.